Tarih bin altı yüzlerin başı, Roma sokakları. Karanlık, tekinsiz ve tehlikeli. Bu sokaklarda bir adam yürüyor. Belinde yasal olarak taşıma izni olmayan bir kılıç, üstünde pahalı ama yıpranmış kıyafetler. Yürüyüşü kabadayı gibi. Gözleri her an bir kavgaya girecekmiş gibi ateş saçıyor. Polis kayıtlarında adı kavgacı, saldırgan ve suçlu olarak geçiyor. Ama aynı adam gündüzleri bir stüdyoya girip eline fırçayı alıyor ve o güne kadar insanlığın gördüğü en kutsal, en ilahi, en canlı resimlerini yapıyor. O ışığın efendisi. O karanlığın mahkumu. O Michelangelo Merisi da Caravaggio. Bugün sanat tarihinin kötü çocuğunu konuşacağız. Sadece resimlerini değil, cinayetini, kaçışını ve o trajik sonunu. Caravaggio'nun hikayesine hoş geldiniz. Caravaggio sahneye çıktığında sanat dünyası artık geç Rönesans ile Barok arasındaki kırılma noktasındaydı. Melekler hala gökyüzünde uçuyor, Meryem Ana hala kusursuz, soylu ve erişilmez resmediliyordu. Caravaggio buna hayır dedi. Çünkü o hayatı saraylarda değil, Roma'nın arka sokaklarında, meyhanelerinde öğrenmişti. Onun için kutsal gökyüzünde değil, yeryüzündeki acının içindeydi. O yüzden modellerini soylulardan seçmedi. Sokaktaki dilenciyi Aziz Petrus yaptı. Ayakları kirli, nasırlı, tırnakları siyahlaşmış işçileri tuvalin tam ortasına koydu. Hatta Roma'nın en ünlü fahişelerinden biri olan Filide Melandroni'yi Azize Catherine olarak çizdi. Düşünebiliyor musunuz? Kiliseye giriyorsunuz, dua edeceksiniz. Duvardaki tabloda gördüğünüz Meryem Ana, dün gece meyhanede gördüğünüz kadınla aynı yüz. Rahipler resimlerini reddetti. Bu saygısızlık dediler. Ama halk, halk bu resimlerde ilk kez kendini gördü. Tanrı ilk kez onların o sefil hayatına inmiş gibiydi. Onun devrimini anlamak için şu tabloya bakın. Aziz Matta'nın çağrısı. Burası bir kilise değil, sıradan ve loş bir Roma iç mekanı. Masadaki adamlar Aziz gibi değil, para sayan gündelik insanlar. İsa gökten inmez, karanlığın içinden çıkar ve parmağıyla Matta'yı işaret eder. Işık Tanrı'nın lütfunu simgeler. Caravaggio kutsalı gökte değil, insanın dünyasında arar. Başka bir şok edici tablo, Meryem'in ölümü. Burada Meryem göğe yükselen bir kraliçe değildir. Yatakta yatan, bedeni ağır, ölü bir insan gibidir. Bu gerçekçilik yüzünden tablo reddedilmiştir. Caravaggio'nun mesajı nettir. Kutsallık kusursuzlukta değil, ölümlülükte saklıdır. Caravaggio ışığı da böyle kullandı.
Bugün sinemada, fotoğrafta kullanılan o dramatik ışık var ya, hani her yer karanlık, sadece yüze vuran spot bir ışık. İşte onu uç noktaya taşıyan kişi Caravaggio'ydu. Tekniğin adı Chiaroscuro. Ama Caravaggio bunu daha da ileri götürdü. Neredeyse sahne spotu gibi tek bir kaynaktan gelen ışıkla karanlığın içinden fışkıran figürler yarattı. Bu üsluba bugün tenebrizm diyoruz. Onun dünyasında güneş yoktu. Sadece tiyatro sahnesi gibi odaklanmış dramatik bir ışık vardı. Tıpkı hayatı gibi. Ya hep ya hiç. Sanatı böyle büyüleyiciydi ama karakteri sorunluydu. Mahkeme kayıtları hakaret, yaralama ve tehdit suçlarıyla doludur. Nec spe, nec metu. Yani umut yok, korku yok. Bu ifade onunla ilişkilendirilir. Gerçekten kişisel bir mottosu mu yoksa dönemine yakıştırılan bir söz olup olmadığı kesin değildir. Ama hayatına bakınca bu söz ona fazlasıyla yakışır. Ve tarih yirmi sekiz Mayıs bin altı yüz altı. Caravaggio'nun hayatını ve sanat tarihini değiştiren o gün. Olay yeri Roma'da bir tür tenis olan Palacorda sahası. Rakibi Ranuccio Tomassoni. Olayın nedeni tam bilinmez. Bahis, tartışma, eski husumet hepsi ihtimaldir ama kesin değil. Tartışma kavgaya dönüştü. Kılıçlar çekildi. Caravaggio'nun darbesi ölümcüldü. Tomassoni öldü. O artık sadece kavgacı bir ressam değil, o bir katildi. Ve Papa onun hakkında hükmü verdi. Bando capitale. Yani bunun anlamı şuydu. Onu gören herhangi biri onu öldürebilir ve bunun için ceza almaz. Hatta kellesini getirene ödül verilir. Roma'nın kralıyken bir gecede kaçak bir katile dönüştü. Önce Napoli'ye kaçtı. Burada yine büyük siparişler aldı. Yine başyapıtlar üretti. Sonra Malta'ya gitti. Şövalye olmak, dokunulmazlık kazanmak istedi. Başardı da ama karakteri buna izin vermedi. Burada da bir şövalye ile kavga etti, hapse atıldı, yine kaçtı. Sicilya'ya gitti, sonrasında yine Napoli. Bu kaçış yılları resimlerini de değiştirdi. Artık tablolarında o eski parlak renkler yoktu. Her yer zifiri karanlıktı. Figürlerin boyunları kesik, yüzleri dehşet içindeydi. Sanki kendi korkusunu, kendi sonunu tuvale döküyordu. Ve işte o final tablosu. Papa'dan af dilemek, Roma'ya geri dönebilmek için yaptığı son şaheser. Davut ve Golyat. Bu tabloya iyi bakın. Genç Davut, dev Golyat'ı yenmiş, elinde kesik başını tutuyor. Ama Davut'un yüzünde bir zafer gülümsemesi yok. Hüzünlü, acıyan bir ifade var. Peki o kesik baş, o kanlar içindeki ağzı açık ölü Golyat kim biliyor musunuz? Caravaggio'nun ta kendisi. Ressam celladına kendi gençliğini çizmiş, kurbanına ise kendi şimdiki halini. Bu, tarihin en büyük görsel itiraflarından biridir. Açık bir özür mektubu gibi durur. Ben suçluyum ve kendi cezamı kendi ellerimle verdim. Bu tabloyu Papa'ya gönderdi. Af çıkabilirdi, umut vardı. Roma'ya giden bir gemiye bindi ama kaderin senaryosu onun resimlerinden bile daha karanlıktı. Caravaggio Roma'ya çok yaklaşmıştı ama geri dönmeyi başaramadı.
Temmuz bin altı yüz onda Porta Ercole'de öldü. Ölüm nedeni bilinmiyor. Hastalık, enfeksiyon ya da saldırı ihtimalleri var. Ama trajik olan şu, ölümünden sadece birkaç gün sonra Roma'da Papa'nın onu affedeceği konuşuluyordu. Ama artık çok geçti. Işığı en iyi kullanan ressam kendi karanlığında kayboldu. Geriye ise şu soru kaldı. Böylesine karanlık bir ruhtan nasıl bu kadar kutsal bir ışık çıkabildi? Belki de cevap basittir. Işığın kıymetini en iyi karanlıkta kalanlar bilir. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki sanat hikayesinde görüşmek üzere.